Merhaba arkadaşlar. Bugün Starknet'in node'unu kuracağız. Son zamanlarda fazlaca konuşuluyor bildiğiniz gibi. Şimdi bunun kurulumunu yapmadan önce birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle bunda herhangi bir ödül yok. Şu andaki çalıştıracağımız node da herhangi bir üzerinde validatör olan e, ya da herhangi bir kayıt yapacağımız bir node değil. Full node olarak çalıştıracağız. Herhangi bir kayıt olmadığı için, yani validatör oluşturmayacağımız için e, node'dan, yani node'un dosyalarından hangilerini bilgisayara çekeceğimizi şu anlık bakmadım. Node biraz sonra kurulumu yaptıktan sonra e, ve sisteme sync olduktan sonra ben dosyalarına bakacağım. Eğer e, herhangi bir dosyayı bilgisayara çekersem e, bunun da zaten duyurusunu Twitter'dan veya e, Telegram adresimden, Telegram kanalımdan yapacağım. Şimdi bu full node ağın güvenliğine e, katkı aslında sadece bunun için çalışıyor. Yani validatör gibi üzerinde işlemlerin gerçekleştiği bir node değil. E, bunu sadece e, bir nevi ağa sizin kişisel olarak yaptığınız katkı olarak düşünebilirsiniz. Herhangi bir ödül yok, airdrop yok. Bunlarla alakalı bir duyuru da yok şimdilik. O yüzden kurulum yapacaksanız bunları göz önüne alarak kurulumunu gerçekleştirin. Ben de kurduktan sonra ne kadar süre çalıştırırım ya bilmiyorum. Benim kurulum yapacağım hem mainnet'te hem de testnet olarak kurabilirsiniz. Ben burada mainnet'te kuruluşunu göstereceğim. Testnet'te de zaten fark yok. Sadece kurulum yaparken bir iki noktayı değiştirmeniz gerekiyor. Zaten Star, Starknet Türkiye'nin de hazırladığı bir kılavuz var. Bunun üzerinden adım adım göstererek, anlatarak yapacağım. Ben birkaç yerde farklı işlem yaptım. Yani orada Infura üzerinden gösteriyor ama ben Alchemy üzerinden kurdum. Bunların hepsini ayrıntılı şekilde göstereceğim. Öncelikle Twitter'da, Discord'da kendi adminleri bir işlemci ve iki gigabayt RAM olan, yirmi beş gigabayt da hard diski olan bir sistem üzerinde çalışabileceğini, yani başlangıç olarak bunun seçilebileceğini söylemişler. Ancak giderek bu blokların sayısı arttığı için gereksinim de artacak. Mesela Discord'larında şöyle bir yazı vardı. Mainnet'lerinde bir nokta üç K blok için üç yüz megabayt, yüz otuz K blok e, testnet içinse yüz otuz K blok içinse yirmi gigabayt yer kapladığını söylüyor. Siz hangisini kurulum yapacaksanız bunun üzerinden üç aşağı beş yukarı hesap yaparak e, kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Öyle bir sistem seçebilirsiniz. Ben şimdilik e, içerisinde altmış gigabayt olan bir sistemle mainnet'i buna kuracağım. Dediğim gibi bir sürede çalıştıracağım. Şimdi bununla ilgili herhangi bir söylediğim gibi ödül yok, airdrop yok. Bununla alakalı bir duyuru da yok. Bunu bilerek kurulum yapın. Yani en çok sorulan soru bu. Bununla alakalı e, özellikle Twitter'da çok fazla yanlış bilgi var. Bunu da bilin. Yani bununla alakalı kesinlikle bir duyuru yok. E, adminler de sürekli zaten Discord'larında bunu defalarca yazmışlar. Yani o kadar büyük bir e, yüklenme var ki node kurulumu anlamında. Artık her gelen bunu sorduğu için sürekli bunu cevaplamışlar zaten Discord'larında. Herhangi bir ödül duyurusu yok. Ama böyle bir beklenti var. Şimdi kuruluma geçelim. Şimdi öncelikle I P adresimizi, e, root ve şifremizi PuTTY üzerinden girerek e, ekranımıza bağlanıyoruz. PuTTY ekranımıza bağlanıyoruz. Evet, ekranımıza bağlandık. E, şimdi ilk önce burada e, belirli adımları zaten Türkçe olarak yazmışlar. Şurada e, yabancı bir e, kişinin hazırladığı kılavuzdan yararlandıklarını söyleyerek zaten buraya da alıntısını yapmışlar. Ben bunu da buraya açtım. Buradan da faydalanacağız. Şimdi ilk önce burada Windows bilgisayara kurmak istiyorsanız şuradaki işlemleri Türkçe şekilde yazılmış zaten. Bunları gerçekleştireceksiniz. Ben direkt V P S'i Ubuntu yirmi nokta sıfır dört ile açtığım için ben bu adımları atlıyorum. Ve şuradan direkt yapılandırmalardan buradan başlıyorum. Adım adım kurulumları gerçekleştiriyoruz. Bazı noktaları hızlı hızlı geçeceğim burada çünkü ayrıntılı şekilde anlatılmış. Farklı yaptığım noktaları ise her yaptığım işlemi adım adım anlatacağım. Şuradan Python kurulumuna şu şekilde. Evet, aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi verdiği sonuçlar aynı. Şuradaki gösterdiği eğer e, root'ta değilseniz sizden bu şekilde şifre ister. Çünkü root yönetici olduğu için, kök yönetici olduğu için şifre istemeden bütün işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Zaten hatta burada sudo'ya bile gerek yok root'ta olduğumuz için. E, bu sudo işlemi root olmayan kullanıcılarda ek bir kullanıcı açtıysanız veya e, işte böyle bu yukarıdaki gibi e, Windows'u yapılandırdıysanız bu şekilde sudo'lu ve de e, şifre girerek işlemleri gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani bazı noktalar farklı olabilir. O şekilde e, kafanız karışmasın.
Şimdi de Rust kurulumuna geçiyoruz. Bu şekilde ekran geldikten sonra şurada bir yazıp enterliyoruz ve kurulumu bekliyoruz. Bunun kurulumu biraz vakit alabilir. Sisteminize, yani kurduğunuz sistemin seviyesine göre bu kurulumlar, kurulum süresi uzayabilir, kısalabilir de. Benim sistem iki işlemci, iki gigabayt da RAM var. Şurada tekrar şununla devam ediyoruz. Şunu da şöyle yapalım. Burada adımı göstermiyor ama siz burada bunu bu şekilde kopyalayın ve de yapıştırın. Şu şekilde garanti olsun. Kargo yüklemesinden devam ediyoruz. Diyelim. Şurada şunu kopyalayalım. Bu şekilde bir çıktı alacağız. Evet, aldığımız e, çıktı. Gördüğünüz gibi aynı. Herhangi bir değişiklik ya da farklılık yok. Şimdi, şimdi GitHub'tan klonlama yapacağız. E, bir nokta alfa, bir nokta altı için, bir nokta altı alfa için burada kurulum yaptık. Şuradan kontrol edin diyor. Evet, en son zaten şu an değişmemiş. Siz de kontrol edersiniz. O şekilde kurulumu yaparsanız, yani kurulumu geç yaparsanız belki değişir, güncelleme gelir diye söylüyorum. Şuradan klonlama işlemini de yapıyoruz. İşlemler devam ediyor. Aynı çıktılar geldi. Şu işlemle. Şimdi adım beşe geçiyoruz. Şuradan venv'i şu şekilde kuralım. Evet, bu adımda şu kodu yazdıktan sonra burada farklı bir işlem yapacağız. Tmux üzerinden devam edeceğiz. Bunun nedeni ise ileride e, venv kodu, kodlarını işlediğimizde ve uzun, bunun üzerinde çalıştırdığımızda tekrar bundan çıkmak zor olabiliyor ve de kapattığımızda da node kapanabiliyor. O yüzden e, en iyisi Tmux e, çalıştırıp arka planda Tmux üzerinden devam etmesi ve de e, Tmux'a giriş çıkışları zaten artık biliyoruz. E, onu daha aktif kullandığımız için çalışıp çalışmadığını da e, o şekilde kontrol edebiliriz. Şimdi buradan Tmux yazıyoruz. Ekran bu şekilde bir hal alıyor. Şimdi bir sonraki konuma, bir sonraki koda geçiyoruz buradan. Daha sonra şuradan source koduyla bunu aktif ettik. Evet, şu an e, Venv'in içerideyiz gördüğünüz gibi. Şimdi buradan şu iki adımı da gerçekleştiriyoruz. İşlem gerçekleşti. Tekrar buraya döndük. Buradaki işlemlerle aynı. Daha sonra ise daha uzun süren bu işlemi gerçekleştirme gerçekleştiriyoruz. Bu adımda biraz bekleyeceğimizi söylüyor. Ekran böyle aksın. Şimdi şuradan testi çalıştıralım. Sonuç aynı gelecek mi bakalım. Herhangi bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Evet. Evet, kurulum şu anda bitti. Zaten baktığımızda, incelediğimizde de aynısını görüyoruz sonuç olarak. Şimdi bundan sonra node kuracağız. Şu kargo ile başlayan kodu başlattığımızda otuz beş ile kırk beş dakika arasında sürebileceğini söylüyor. Bilgisayarınızın ya da V P S bilgisayar nerede kuruyorsanız onun işletim sistemi gücüne göre bunun uzun sürebileceğini söylüyor. Zaten V M M'de kalıyoruz hala. V M üzerinden işlemlere devam ediyoruz. Şuradan başlatalım bunu. Buradan işlemler akmaya devam etsin. Ben Alchemy üzerinden nasıl hesap açtığımı göstereceğim size. Tamam, burada işlemleri yapıyor. Şimdi burada Infura üzerinden anlatmış. Ee, L bir Ethereum node'a ihtiyacımız olduğunu zaten burada e, aşağıya kadar e, bize anlatıyor. Ben bunu Infura üzerinden değil de Alchemy üzerinden e, kurdum. Onu nasıl kurduğumu göstereceğim şimdi size. Ayrıca en başta şöyle bir e, alıntı yaptıkları bir yazı vardı, size söylemiştim. Onu da burada açtığınızda, ben şimdi nasıl hesap açtığınızı göstereceğim. Ancak aşağı indiğinizde burada hem Infura'da nasıl aç-, e, hesap açtığınızı hem de Alchemy'de nasıl açtığınızı bir iki adımda gösteriyor. Ben de şimdi burada ayrıntılı şekilde yine göstereceğim. Şimdi şu Alchemy sitesine bu şekilde geldiğimizde buradan e, şurada free kısmına tıkladık. Burada bize e, isterseniz Google'da direkt giriş yapabilirsiniz ya da burada e, ismin, mail ve şifre vererek direkt e, giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra sizden mail adresinizi onaylamanızı istediği bir mail yolluyor. O maile tıklayıp bu hesabı onaylamanız gerekiyor. Evet, mailinizi onayladığınızda onaylama e, mailine tıkladığın linkine tıkladığınızda sizi böyle bir ekrana getiriyor. Buradan direkt e, start diyoruz. Bu şekilde bir e, ekrana getiriyor sizi. Şimdi burada e, iki tane isim vermeniz gerekiyor. Buraya işte Stark, Starknet Node yazabilirsiniz veya unutmamak için Mainnet'te kuracaksanız Starknet Mainnet, Testnet'te kuracaksanız Starknet Testnet yazabilirsiniz. Buraya da ikinci bir isim, yine bir şeyler e, yazıyorsunuz ek olarak. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Eğer mainnet'te kuracaksanız mainnet'e tıklayıp Create App diyorsunuz. Eğer e, test ağında kuracaksanız şuradaki Goerli'ye tıklayıp Create App diyorsunuz. Ben mainnet'te kuracağım için tıkladım. Create App dedim. Şimdi burada e, plan seçmemizi istiyor. Burada free zaten seçili otomatik. Devam ede tıkladım. Burada sizden kart bilgileri vesaire istiyor. Buradan e, For Now'a tıkladık, geçtik. Buradan tekrar For Now ve de şurada sağ taraf zaten tıklı durumda. Devam ete tıklıyoruz. Bize e, bunu nereden duyduğumuzu e, soruyor. Twitter, Discord, e, neresi yazıyorsanız buradan şöyle Twitter yazalım. Devam et dedim ve de şu an istediğim bilgileri bana oluşturuyor. Evet, gördüğünüz gibi burada e, şöyle bir ekran geldi. İstediğimiz bilgiler şu anda bizde mevcut. Şimdi burada node'umuzun çalıştığını nasıl anlayacağız? Zaten onu da göstereceğim ileride ama şu an açılmışken e, göstereyim. Şurada teste tıkladığınızda bakın bizim node'umuz şu an çalışmadığı için, herhangi bir bağlı node olmadığı için şurada bu şekilde işlemleri bize göstermiyor. Bunu daha ileride e, ekranı daha farklı şekilde göreceğiz. Şu an kurulum devam ediyor. Kurulum bitsin. Burasını tamamlasın. Devam edeceğiz. Evet, ben de kurulum on dört dakika sürdü. Şu an kurulum bitti e, ve son adım olan e, node'u çalıştırma adımına geçiyoruz. Şimdi şurada yapacağınız e, önemli bir işlem var. Burada e, eğer Infura'dan kurduysanız linkiniz zaten Infura ile başlıyor. Ben Alchemy'den kurduğum için şuradaki H T T P altındaki e, linki tıklamak için şuradan kopyaya basıyorsunuz. Onun öncesinde ilk önce şunu yapalım. Şimdi burada kargo ile başlayan kodu alıp şöyle sonuna kadar getirip kopyalayıp şurada ekrana yapıştırıyorsunuz. Bir boşluk atıp buradaki e, Alchemy, eğer Alchemy'den kurduysanız buraya gelip şuradaki e, H T T P'nin altındaki e, kopyaya tıkladık. Bunu da buraya yapıştırdık. Enter'a basınca node e, çalışmaya başlayacak. Eğer siz Infura'dan kurduysanız buradaki adımları atlamadan gerçekleştiriyorsunuz. Aynı şekilde. Şimdi node'u çalıştırmaya başlayalım. Enter'a bastım. Evet, bakın starknet de aynı şekilde başladı. Şimdi bloklar ak-, açmaya başlayacak, akmaya başlayacak. bin beş yüz kırktaymış şu an. Bu şekilde e, bin beş yüz kırka kadar sayacak. Bu şekilde akmaya başladı. Şimdiye kadar e, benim gösterdiğim şekilde adımları atlamadan veya farklı bir işlem yapmadan yaptıysanız sıkıntı olmadan ekranınızın bu şekilde akması gerekiyor. Şimdi Alchemy'deki ekranı kontrol edelim.
Şimdi e, buradaki ekranda bu şekilde e, node çalışmaya başladıktan sonra hem burada node'un çalıştığını zaten görüyoruz. Bloklar artıyor. Şuradan mainnet'e tıkladığımızda bakın blokların akmaya başladığını buradaki e, akan, burada adım adım gelen yazılardan anlıyoruz. Şimdi e, node'un sıkıntısız çalıştığını görebiliyoruz. Şimdi burada bir süre bekleyeceğiz çünkü son beş dakikadaki duruma göre şurayı güncelliyor. Bir beş dakika bekleyelim. Bakalım buraya ne gelecek. Evet, belirli bir süre geçtikten sonra bakın buradaki sayfayı yenilediğimizde buraya da değer geldi. Şu an node'umuz sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Evet, Tmux üzerinde gördüğünüz gibi node çalışmaya devam ediyor. Buradan da tekrar kontrol ettiğimizde işlemlerin devam ettiğini, şu şekilde aşağı indiğinde de bakın değerlerin yükseldiğini, değiştiğini görebilirsiniz. Node'unuz bu şekilde çalışıyorsa, herhangi bir, yani bu şekilde değerler veriyorsa bir sıkıntı yoktur. Ayrıca Tmux'a girdiğinizde de bakın bloklar bu şekilde sıralı şekilde işlemeye devam ediyorsa node'unuz çalışıyordur. Ee, sisteme sign olduktan sonra, yani sisteme eşitlendikten sonra buradaki yazılar değişebilir. Bu da normal bir şey. Yine herhangi bir işlem yaparsam, farklı işlemler yaparsam bunları zaten e, Twitter'da paylaşacağım. Şimdi son bir isteğe bağlı bir işlem daha var. Burada e, şu ekranınızla bu ekranı birlikte e, ekran görüntüsünü alıp projenin Discord kanalında paylaşabilirsiniz. Böyle bir kanalları var. Orada paylaşabilirsiniz. Evet, Discord kanalına girdiğinde şu sol taraftaki kanallarda biraz aşağıya indiğinizde e, Full Node Success kısmında notlarını paylaşıyor zaten. Bu şekilde görüyorsunuz. İnsanlar farklı farklı şekilde paylaşmışlar. Siz de e, buradaki ekran görüntülerine bakarak farklı bir ekran görüntüsü alıp e, paylaşabilirsiniz. Bu zaten yapmak zorunlu değil. İnsanlar burada paylaşıyor diye. Bu ayrıntıyı da söylemek istedim. E, yaptığımız işlemler bu kadar. Söylediğim gibi farklı işlemler olursa bunları da paylaşacağım. Ayrıca şuradaki Tmux'u da tekrar göstereyim, biliyorsunuz ama C T R L B D'ye bastığımızda arkaya atıyor Tmux. L S yazdık, bakın sıfır Tmux'umuzun adı E, sıfır. Bu şekilde yazdığımızda ise tekrar Tmux'a bağlanıp burada e, kodların, e, node bloklarımızın aktığını görebiliriz. E, yaptığımız işlemler bu kadar. Tekrar C T R L B D yazarak arka tarafa atıp kapatabilirsiniz bu sayfayı. Zaten buradan çalıştığında kontrol edebiliyorsunuz. Bu kurulumla ilgili anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.